Mr. Görkem Motovlog kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Koca bir aradan sonra tekrardan video çekmeye karar verdim. Çok umursamaz, üşengeç bir insan olduğumdan dolayı böyle aylar aylar sonra video çekip atıyorum tabi. Ve hala bilin bakalım telefona video çekiyorum, hala görüntü berbat maalesef. Yapacak bir şey yok. Allah nasip ederse yazın bir kamera almayı düşünüyorum. İnşallah alırız. Şu an 5 aydır neredeyim, ne yapıyorum size onları anlatmayı düşünüyorum. Farklı farklı bir yerlere konu kayması tabi. Umarım kaymaz. Şimdi en başına gelelim şimdi arkadaşlar. Görkem nasılsın, iyi misin diye soracaksınızdır. Ve bu arada Ramazan ikinci günü bugün. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün ayın ikisi olması lazım. 4-2 Mart bugün. Şimdi Görkem 5 aydır neredesin, ne yapıyorsun? Size kısaca bunlardan <laughs> bahsetmek istiyorum öncelikle. İş yerimi değiştirdim arkadaşlar. Otelimi değiştirdim. Biliyorsunuz otelim benim şeydeydi, Alanya'daydı. Alanya sınırlarının içerisinde ama bir Allah'ın kulun olmadığı bir civarda bir otelim vardı. Orada çalışıyordum. Ya maaş da işte böyle böyle bir şeydi. Ama Allah'tan düzgün bir şekilde yatıyordu. <laughs> Ona bari şükürler olsun. Çok fazla rüzgar var bu arada. Bu rüzgar sesi alıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Kusura bakmayın. Bilgisayar falan da yok bu arada. Telefondan montaj yapacağım. Evet, 5 aydır neredesin Görkem sen? Arkadaşlar 5 aydır dediğim gibi önceki otelimden ayrıldım. Ekibi dağıttılar. En son beni bıraktılar oteli biliyorsun diye. Tabi ben de çıktım. <laughs> Bir ay, bir buçuk ay sonra falan. Artık canımı sıktılar kral ya. Harbiden canımı sıktılar. Hadi eyvallah dedim, ben çıkıyorum dedim. Gerçi adamların birini bile yani ben çıkıyorum falan demedim. Kaçtım anasını satayım, otelden kaçtım. Resmen kaçtık yani. Ondan sonra bu Manavgat'a geldik. Merkeze. Burası daha güzel. Daha iyi. Sosyal aktiviteler daha çok. Canım sıkılınca hemen bir yere gidebiliyorum. Çevre daha çok burada. Bakalım uzun zamandır demeyeyim de yani iki buçuk aydır falan burada Manavgat'ta çalışıyorum. Onun öncesinde Alanya semalarında geziyorduk, gidiyorduk.
Bu arada Instagram'dan ekleyin ha beni. Şuraya bir yere yazıyorum. Görkem 07 alttan tire. GT yapıyorum ha, ona göre. Ha, geri takip yaparım ben. Harbiden bu arada yaparım ama mesaj atmayın. Şaka şaka atın, konuşuruz da. Ya şaka bak yani, takip edin Instagram'dan falan. Buralara yazarım ben Instagram'dan. Tabii ki kanalımıza abone de olun. Söyleyemedim bak yine ya. Şu an 81 abonemiz var arkadaşlar. Bunun son 2-3 hanesi zorla işkence yaptırarak abone ettirdim kendime. O da şu an yeni çalıştım. Otelden birkaç tane tanıştığım arkadaş. Onlar ayırttım tabi. Zorla böyle kırbaçlayarak bu arada bana abone oldular. Gerçekten kırbaçladım bu arada. Çaktırmayın. Özellikle Ramazan abi, sana sesleniyorum. Çok fenaydı. Onlar ne ya? Orada bisiklette geziyorlar. Yelekler yelek. Yelekli insanlardan çok korkuyorum aga. Çünkü neden diye soracak olursanız geçen ben ceza yedim, biliyor musunuz mu? Yolda yaya olmamasına rağmen yaya geçidine yol vermediğim için bana ceza yazmışlar. Hiç Görkem yaya geçidine yol vermemiş. Halbuki yalan. Sağ olsun trafikçi arkadaşlarımız ceza yazacak yer arıyorlar galiba, bilmiyorum ama ha, plakamız da açık, bir yere kaçıp da gitmiyoruz, tamam mı? Ne bileyim ben ya, boş gereksiz yere ceza da yazıyorsunuz ya. Ben bir şey de demiyorum arkadaş ya. Ha, bu arada nereye geldik? Manavgat çarşıdayız şu anda. Bak bak bak, ileride jandarma var. Cezayı neredeydim biliyor musunuz mu? Tam burada. Burada şeye yol vermişim, öyle diyorlar. Şuradaydı ha.
Aa. Ya bir gün şöyle Manavgat'ı gezek değil mi la? Sizi şeye götürmeyi planlıyorum. Antik Side'ye götürmeyi planlıyorum. Orayı gezdireceğim ben size. Orada zaten bir defa gittim. O da gece yarısıydı. Geçen yılı yanlış hatırlamıyorsam Eylül aylarında gitmiştik. Gece yarısı da Fevzi diye bir arkadaşım vardı. Şimdi gitti o. Normalde nereliydi? Şanlıurfalı ama Mersin'e gitti. Mersin'de vurduruyor şu anda. Evet. Kendisine selam olsun Fevzi. Kendine dikkat et kardeşim. Düşme ha. Aman diyeyim düşme Fevzi. Kia Kia. Kia Kia. Bugün pazar. Şurası arkadaşlar kültür merkezi. Şurası da benim standart dönercim. Standart hep buraya geliyor. Şu dayı kim bilmiyorum. Kapıyı açmış. Yeşil yandı. Oo. Çifte kurma şey ne diyorlar lan? Çifte kurma mı? Yo. Kumru kumru. Çifte kumrular orada. Ora benim mekanım ya. Oraya oturuyorum ben böyle manzara falan izliyorum. Biliyor musunuz? Bu çok güzel oluyor. Şöyle yani standart size göstermiş olması Türk Beleni. Böyle efsane manzarası var. Bütün Manavgat ayaklarınız altında. Şurada ne mutlu Türk'üm diyeni yazıyor. Yanında Mustafa Kemal Atatürk'ün bir resmi mi diyeyim artık, ondan var. Böyle devam ediyor bu yol böyle böyle. Buradan tekrar aşağı ana yola iniyor. Allah. Ah, şöyle duralım ya. Yani arkadaşlar ben daha ölmedim. Tamam mı? Biz daha ölmedik, hala hayattayız. Ne bileyim, kısaca şöyle video çekeyim dedim ya. Görkem burada desinendeydim. Şuna baksana abi. Manyak güzel duruyor. Umarım telefonum da güzel görünüyordur. Telefonda güzel görünüyor mu bilmiyorum da. Ama güzeldir inşallah be. Değil mi? Şuna baksana ya. Bebeğim gibi değil mi? Çok seksi görünüyor. Neyse arkadaşlarım, dostlarım.
Bu videomuz da bu kadar olsun artık. İnşallah Allah <laughs> nasip ederse üşenmezsem yine yakında video çekerim. Çekerim ya, çekerim. Birkaç güne, yok birkaç güne demeyeyim, birkaç hafta da video çekerim büyük ihtimalle. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Bay bay.